Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir pide yapacağız. Tulum peynirli pide yapacağız. Ben bunu ilk eşimin şehrinde yemiştim. Konya Ereğli'de yemiştim. Çok lezzetliydi. O lezzeti tattıktan sonra evimde de sık sık yapmaya başladım. Şimdi bu lezzeti sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerine geçebiliriz. 600 gram un var, 3 su bardağı ılık su, yarım paket yani 5 gram kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, dışına sürmek için 1 yumurta, yarım kilogram tulum peyniri, 1 tane büyük boy taze soğan, 2 tane sivri biber, 2 tane de orta boy domatesim var. Şimdi yapımına geçebiliriz. İlk önce yarım paket yani 5 gram olan kuru mayamı döküyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı olan şekerimi ilave ediyorum. Daha sonra ılık suyumu ilave ediyorum. Bir yerden de tahta kaşığımla karıştırıyorum. Bu şekilde 2-3 dakika boyunca bekliyorum ki mayam hafif aktif olsun. Evet, artık 600 gram unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Tuzumuzu da unumuzun yarısını ilave ettikten sonra ekleyeceğiz. Eğer tuzu direkt ilave edersek mayamız istediğimiz gibi hamurumuzu kabartmayacaktır. Şöyle birazını ekleyip tahta kaşığımla karıştırıyorum. Yoğurma kıvamına gelince artık tahta kaşığı bırakacağım ve elimle yoğurmaya geçeceğim. Eğer suyumuz çok fazla sıcak olursa mayamız istediğimiz gibi hamurumuzu kabartmayacaktır. Eğer suyumuz da çok soğuk olursa bu sefer de maya çok geç olacaktır. Bu çok önemli. Olabildiğince ılık olsun. Elimizi yakmayacak derecede olsun bizim için önemli. Kalan unumu da ilave ediyorum. Artık bu esnada bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Diğer bir tatlı kaşığını ayırıyorum ki sebzelerimi dilimlerken ilave edebileyim. Normal ölçüde 600 gram una 3 su bardağı su çok iyi geliyordu ama unumun markası bu sefer değiştiği için birazcık daha un ilavesi yapacağım. Unumuzu kontrol ekleyelim. 600 gram un eklemiştim. Şimdi 150 gram un aldım. Kademeli olarak ekleyeceğim.
150 gramında yine yarısını ekledim. Bu esnada artık tahta kaşığımdaki hamurlarımı alacağım ve elimle yoğurmaya geçeceğim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle yine birazını ekledim. 600 gram undan sonra 100 gram daha un ekledim. Yani 700 gram un kullanmış oldum burada. Şöyle 3-4 dakika boyunca alttan üste doğru katlayarak hamurumu yoğuruyorum. Görüyorsunuz elime yapışmıyor ve yumuşak bir hamur elde ettik. Bu çok önemli. Buna dikkat edelim. Hamur kabımın şöyle ağzını kapatıyorum ve yarım saat boyunca dinlenmesi için bekliyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz 10 dakikadır mayalanıyor. 20 dakika daha mayalanmaya devam edecek. Biz de şimdi tulum peynirli iç harcımızı yapmaya geçiyoruz ama biz de bu esnada fırınımızı 200 derece ayarda açıyoruz. Şimdi tulum peynirli pidemizin iç harcını yapıyoruz. İlk önce tulum peynirimi genişçe bir cam kaseme alıyorum. Şöyle ezme aparatımla eziyorum. Şöyle bıçaktan da yardım alayım. Bunu daha önce kaşarlı yemiş olabilirsiniz ama mutlaka tulum peynirli de deneyin. Çok muhteşem bir tadı oluyor. Herhangi bir baharat eklemesi yapmıyorum. Çünkü tulum peyniri var içerisinde. Biraz ağırlaşabilir bu sefer. Sadece tuz ekleyeceğiz. Tuzu da eğer tulum peyniriniz fazla tuzluysa eklemenize bile gerek yok. Ben süt aldığım kişiden almıştım tulum peynirini. Kendileri yapıyormuş. Çok aşırı tuzlu olmadığı için içerisine de sebze ekleyeceğim için bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapacağım. Evet, şimdi şöyle şunu önüme alıyorum. İlk önce biberlerimi doğrayayım. Olabildiğince ince doğramaya çalışıyorum. Bunu robottan geçersek olmaz. Bunu mutlaka elimizde doğramamız gerekir. Çünkü robotta çok eziliyor ve istediğimiz kıvamı elde edemiyoruz. Ama kıymalı pide yaparken evet, onu robottan geçiyoruz. Şöyle tulum peynirinin üzerine ilave ediyorum. Daha sonra soğanımı doğrayacağım. Soğanı olabildiğince küçük doğramaya çalışacağım. Bu aralar taze soğan yeni yeni çıkmaya başladı. Mutlaka taze soğan kullanın, daha lezzetli olacaktır.
Evet, görüyorsunuz olduğunca ince doğradık. Minik minik. Onları da tulum peynirin üzerine ilave ediyorum. Şimdi de domateslerimi doğrayacağım ama domateslerimin kabuklarını soyuyorum. Şimdi domatesleri de soğan gibi çok çok ince doğramaya çalışacağım. Eğer yaz domatesi olsaydı kabuklarını soymayacaktım ama bu tam yaz domatesi olmadığı için kabuklarını soydum. Yine çok küçük küçük doğrayacağım. Görüyorsunuz bunu da soğan gibi olabildiğince minik doğradım. Domateslerimi de yemeklik doğradım. Onları da tulum peynirinin üzerine ilave ediyorum. Bu esnada tuzumu ilave ediyorum ama bir tatlı kaşığı vardı. Şimdi ben yarısını ilave edeceğim. Kontrol ettikten sonra diğer yarısını ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıracağım kaşığımla. Bütün sebzelerin güzelce içerisinde dağılmasını istediğim için iyice alttan üste doğru kontrollü bir şekilde karıştırıyorum. Evet, tamam. Tulum peynirli iç harcımız da hazır. Tulum peynirli iç harcımızı da hazırladık. Hamurumuzun da bir 5 dakika daha mayalanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra birleştirme aşamasına geçeceğiz ama bir tatlı kaşığı tuzumun sadece yarısını kullandım. Yani bir çay kaşığı kadarı arttı, bilginiz olsun. 5 dakika sonra devam edeceğiz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Tulumlu iç harcımızı da hazırlamıştık. Şimdi tulumlu pidemizi yapmaya geçiyoruz. Görüyorsunuz mayamız çok güzel bir şekilde gelmiş. Şu elimi hafif undan şöyle yardım alarak hamurumu toplayacağım. Daha sonra tezgahıma alacağım. Yine bu pidemizi tepside değil fırın teli üzerinde pişireceğiz. Fırın telinin üzerine yağlı kağıt serdikten sonra pidelerimizi üzerine koyacağız ve fırına o şekilde vereceğiz. Şöyle. Yine şöyle 1-2 dakika boyunca alttan üste doğru yoğuruyorum. Şöyle. Evet. Şimdi bunu 7 eşit parçaya böleceğim.
Şöyle 7. Şimdi 7 parçaya bölmüş olduğum hamurlarımı beze yapacağım. Yine yoğurduğum kabımın içerisine un serpiyorum. Şöyle yoğurma kabıma koyuyorum. Pidelerim için tepside mayalanma işlemi yapmayacağım. Tulum peynirli pidelerimi hazırladıktan sonra dışlarına, yani yan taraflarına yumurta süreceğim ve hemen direkt fırınıma koyacağım. Evet. Şu şekilde yapmış olduklarımın üzerine de hafif un serpiyorum. Kurumasını istemediğim için ise üzerine yine kapakla örtüyorum. Şöyle. Evet, tezgahıma unumu serpiyorum şöyle. Şimdi bu esnada yumurtamı kabıma kıracağım. Yumurtam da hazır olsun istiyorum. Şöyle fırça yardımıyla karıştırıyorum. Tamam. Şimdi ilk bezemden ince uzun pide şeklinde bir hamur elde edeceğim. Şöyle olabildiğince ince açmaya çalışacağım. Burada fırınımızın önceden ısınmış olması çok önemli. Yine şöyle yağlı kağıt koydum. Fırın telimi önüme alıyorum. Şöyle görün istiyorum. Şöyle kaşık yardımıyla tulum peyniri iç harcımdan içerisine yerleştiriyorum. Şöyle kaşık yardımıyla dağıtıyorum. Şöyle şu uç kısımlarına da özellikle koyalım ki orası boş kalmasın. Öyle olunca kuru oluyor ve oranın yemesi lezzetli olmuyor. Şu şekilde uçlarından şöyle kapatarak şöyle görüyorsunuz. İlk tulum peynirli pidemiz hazır. Muhteşem görünüyor. Şimdi diğerlerini yapmaya geçiyorum. Bütün hepsini bu şekilde yapacağım. En son ise fırına koymadan ise şu yanlarına yumurta süreceğim. İkinci bezemi aldım. Hafif şöyle uzun yapıyorum. Açması daha kolay oluyor çünkü bu şekilde. Fazla da unlamayalım çünkü bu sefer unsu bir tat gelir ve yediğimiz pideden bir lezzet alamayız. Yine şöyle fırın telimi önüme alıyorum.
Yine ikinci tulum peynirli pideme de aynı işlemi yapıyorum. Yine her yerlerine eşit olacak şekilde tulum peynirli iç harcımı koyuyorum. Özellikle şu sonlara doğru, şu kapanış yerlerine doğru da koyuyorum ki orasında yerken kuruluk olmasın. Evet. Şimdi şöyle şuradan birleştiriyorum. Şöyle şöyle. Evet, ikincisi de hazır bu şekilde. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Onu da yanına koyduktan sonra fırına koyacağım. Üçüncüye de yine aynı işlemi yapıyorum. Artık bu sefer bunu da yaptıktan sonra pidelerimin yanlarına yumurtayı süreceğim ve daha önceden ısıtmış olduğum fırınıma koyacağım. 200 derece fırında ortalama 20 dakika pişecek. Hatırlarsanız ki lahmacunlu videomda da lahmacun çok pratik bir şekilde pişmişti. Bu da yine çok pratik bir şekilde pişecek. Şu kapatma noktalarına dikkat edelim. Oraları boş bırakmayalım. Şöyle elimle kapatıyorum. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz muhteşem tulum peynirli pidelerimiz. İlk 3 tanesi fırına girmek için hazır. Şimdi şöyle dikkatli bir şekilde her yerlerine yumurtamı sürüyorum. Evet, şu şekilde her yerlerine gelecek şekilde özellikle sürüyorum ki kuru kalmasın. Her yeri eşit bir şekilde pişsin ve güzel rengini alabilsin pidelerimiz. Eğer yumurtalı seviyorsanız eğer bir tanesinin tam ortasına yumurta kırın. Öyle de çok lezzetli olur. Evet, artık tulum peynirli pidelerimin ilk tepsisi hazır. Bunları daha önce ısıtmış olduğum fırına koyuyorum. Ortalama 20 dakika boyunca pişecek. Ben de diğer pidelerimi hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Şimdi 3 tane tulum peynirli pidemi de hazırladım. Şimdi en son bir tane kaldı bezem. Onu da tulum peyniri sürdükten sonra üzerine bir tane yumurta kıracağım. Öyle de göstermek istiyorum. Sonuncu pidem de hazır. Onu da şöyle alıyorum. Yine şöyle ilk önce uçlarını kapatıyorum. Tam bir tane yumurtayı ortasına kırıyorum.
Evet, bunu da üzerine şimdi yumurtayı süreceğim. Diğer pidelerim de fırından çıkmak üzereler. Görüyorsunuz diğer pidemiz pişmeden bütün pidelerimiz hazır olmuş oldu. Sonuncu pidelerimiz de hazır. Diğerleri fırından çıktıktan sonra bunları da fırına koyacağım. Tulum peynirli pidelerimiz 200 derece ayarda 20 dakika boyunca piştiler. Şimdi çıkarıyorum. Görüyorsunuz muhteşem bir şekilde tulum peynirli pidelerimiz hazır. Şimdi şöyle servis tahtamı alacağım. Tulum peynirli pidelerim hazır. Şimdi şöyle kesme aparatında keseceğim. Şöyle muhteşem bir tulum peynirli pide yaptık. Şimdi size altını da göstereceğim. Altı da çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle bakın. Tam istediğimiz gibi çok güzel bir şekilde tulum peynirli pidelerimizi hazırladık. Tulum peynirli pidelerimiz hazır. Muhteşem bir tat yarattık yine. Pratik bir şekilde. Ortalama 1 saat içerisinde hem hamurumuz mayalandı hem de fırınımızda pidelerimiz pişti. Mutlaka bu eşsiz lezzeti evlerinizde deneyin. Memnun kalacaksınız. Bir pide seven olarak bunu da çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabından takip edin. Hoşça kalın.